Ağzınızı açın lütfen. Evet, kırılmış. Dolgu yapmamız gerekiyor. Ama maalesef ben bunu yapabilecek bir tecrübede değilim. Ama size Doktor Octopus'u önerebilirim. Ona gidebilirsiniz.
Girin. Merhaba efendim. Birkaç dişiniz kırılmıştı değil mi? Bir saniye efendim, hemen geliyorum. Ha, ne? Olamaz. Kaçmış. Cam kapsülü parçalamış. Çabuk hazırlan. Onu yakalamaya gidiyorsun. Tamam efendim. Artık kabul et Çoko. Benden kaçamazsın. Ne? Yine cam kapsülü parçalamış. Çabuk toparlan. Onu yakalamaya gidiyorsun. Tamam efendim.
Merak etme, seni kurtaracağım. Merhaba efendim, köpeği size gönderdim. Geldi mi?
Evet geldi ama iki kez kaçma girişiminde bulundu. Böyle giderse kaçacak. Bütün sırlarımızı ortaya çıkaracak ve polis bizi yakalayacak. Sen buraya iki tane daha adam gönder.
Tamam efendim.
Ben şu köpeğe bakmaya gideyim. Kabul et Çoko. Artık elimden asla ama asla kaçamayacaksın. Ne? Yine kaçmış. Onu sürekli elimden kaçırmayı nasıl başarıyorum?